Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, kütüphanemize direnç eklemeyi, direncin sembolünü e, çizmeyi ve S M D ve dip kılıf olacak şekilde e, footprintlerini çizmeyi göreceğiz. E, bunlar için internetten biraz araştırma yaptığımda e, burada bir takım ölçüler var. E, bu ölçülere göre, standartlara göre çizeceğiz. Piyasada ara, ara, araştırdığımızda, Özlüsan'a mesela baktığımızda piyasada bir dirençler var. Mesela beş wattlık direnç var. Ee, buradan isterseniz mesela bir bölü iki wattlık dirençlere bakabilirsiniz. Bunların e, rastgele bir data sheet'ini indirdiğimde burada zaten bunların e, ölçüleri veriliyor. Örneğin mor yüz diye bir şey varmış. Bunda anlamları var bunların. bir wattlık bir direnç. D maksimum dediği ayak şey çapı iki buçuk geliyormuş. L max dediği e, boyutları, uzunluğu yedi buçuk gibi gibi. Bunlardan yararlanacağız. Hemen e, ve sonrasında buna üç boyutlu e, step dosyasını eklemek için de bunun linkini vereyim e, videonun altında. Çünkü bu şey birisi gayet güzel bir çalışma yapmış. Zik Elso diye. Bütün neredeyse e, paketlerin üç boyutlu görüntüleri var. E, bunu indirir, indireceğiz ve bundan yararlanacağız. Bunun linkini olmazsa videonun altına koyarım. E, şimdi hemen vakit kaybetmeden sembolden başlayalım. E, Altium'a geldim. Intlib zaten açıktı. Hiçbir zaman kapatmadım ben bunu. Schematic Lib'e geldim. Tools, New Component. Buraya da resistör yazıyorum. Enter'a basıyorum. Schematic Library'e geldim. Unutmadan hemen şuraya R soru işareti yapıyorum. Comment'e de resistör diyorum. Dış, hmm, buraya da direnç diyebiliriz açıklamaya da. Açıklaması. E, şimdilik bir footprintimiz yok. O yüzden footprint eklemiyoruz. Şimdi geldim. Burada gridimi sıfır iki yüz elli dörde ayarladım. Siz klavyeden G'ye bastığınızda bir, iki ve sıfır nokta beş milim olacak şekilde değişir. Bunu daha detaylı değiştirmek için View, Grid, Set Snap Grid dediğimizde sıfır nokta iki yüz elli dört minimum bunu alıyor. Buradan ben bir tane line seçiyorum. C T R'ye basıp topu ileri sürüyorum. Merkeze bir kere tıklıyorum. Şuraya doğru şöyle bir yukarı doğru sol tuş, sağ tuş, sağ tuş. Sonra sol tuş. Çizgiye çift tıkladığımda e, X'te yedi yüz altmış iki gitmişiz. Bunu biraz düşüreceğim. Nokta e, beş yüz sekiz yapacağım. bir yirmi yedi de biraz fazla. Bunu da bakalım. Calculator beş yüz sekiz artı iki yüz elli dört yedi nokta altmış iki. Şuradan yedi nokta altmış iki denesek ne olur?
Ee, sıfır nokta yedi yüz altmış iki. Şöyle bir çizgi. Fena değil. Bu bizim e, ana çizgimiz olacak. Bunu ben C T R L C yapıyorum. C T R L V diyorum. Bunu Space'e basarsanız olmuyor. Space'e bir daha basıyorum. Eski görünümüne klavyeden X'e bastığım zaman tam mirror'unu alıyor. Space'e bastığım zaman e, doksanar derece döndürüyor. Ama e, X'e bastığım zaman X ekseninde e, mirror'unu alıyor. Ucuca getirip sol tuşa bir kere tıklıyorum. C T R L V X tıkladım. C T R L V C T R L V bu şekilde, pardon, ya da şöyle yapayım. Hepsini seçeyim şuradan. Şunu seçersem şöyle şöyle şunu şunu bunu ve bunu. Bunları böyle ayrı ayrı shift tuşuna basılı tutarak seçiyorum ya da şöyle seçebilirseniz şöyle seçebilirsiniz. Pardon. E S C. Şöyle seçtiğimde dördünü seçtim. C T R L C, C T R L V. Ucuna koydum. bir, iki, üç. Şöyle yapıyorum. Şunu tutup siliyorum. Böyle bitiyor. bir, iki, üç tane yukarıda, üç tane aşağıda e, zigzaklı bir çizgi oluşturuyorum. Sonra pin'e tıklıyorum. Tab tuşuna tıklıyorum. Tab tuşuna tıklıyorum. Allah Allah. Altium'a bir şeyler oluyor. Pin'e tıkladım. Şuraya bunu bırakıyorum. Buraya da bunu bırakıyorum. Sağ tuş, sol tuş. üçe çift tıkladım. Bunu hemen bir yaptım. Koordinatlarını da sıfıra getirdim. Ee, X ekseninde tam merkezine geldi. Boyutunu da iki nokta beş yapıyorum. Onun dışında pek bir şey yapmıyorum. Sol tuş. Geldim buraya. Şunu space space çevirdim. Tam şunu sonuna bıraktım. Buraya geldim. iki dedim. Designator'a. Onun dışında bunu da iki nokta beş yapıyorum. Buraya enter yazıp enter'a basıp sol tuş, sol tuş. Topu geri çektim. Şu zikzaklı çizgileri seçtim sadece. Properties'e geldim. Siyaha tıkladım. Define Custom Color iki yüz elli beş. Apply. Şu anda sembolümüz hazır. Şimdi buna e, kaydedelim hemen. Sonra bunun bir daha bir kontrol edeyim. Başka herhangi bir şey yok. Şimdi geldim proje penceresinden P C B Lib kütüphanesine. P C B Library penceresine geldim. Eski komponentlerimiz duruyor. Şey, footprintlerimiz duruyor. Tools, New Blank, Blank Footprint. Bu yazıya çift tıklıyorum. Şuraya. Şimdi hemen şeyden başlayacağım. Ee, Axial üç yapacağım. Axial dört, beş, altı bunların hepsi kütüphanemizde bulunsun. Axial üç için. Ee, şurada bu Axial üç sonundaki üç ne anlama geliyor? üç yüz mil olduğunu söylüyor. üç yüz mil, üç yüz mil de neye karşılık geliyor? bir mil e, Şu bir mil neredeydi onu ben şey yapmıştım. E, inçin binde biri bir mil. İnçin binde biri. E, bunu da şurada inç de Amerika'da kullanılan, Kanada ve Birleşik Krallık'ta kullanılan bir birim. E, sembolü böyle yaptım. Bunu hani göstermeyi unuttum ama genelde semboller, e, direncin sembolü bu şekilde olduğu için ben onu öyle çizdim. E, sondaki üç yüz mili mesela hesaplayabilmek için e, yirmi beş nokta dört bölü bin yaparsak bu bir mil oluyor. Çarpı üç yüz dersem yedi nokta altmış iki çıkıyor. Bu ölçü, şuradaki ölçü aksiyel sıfır üç dediğimiz ölçü yedi nokta altı, yedi nokta altmış iki. Yani e, pedden pede olan uzaklık. Çok fazla uzatmıyorum. Hemen geliyorum. Şu, e, şunu çift tıkladım. Buraya da e, axial alt tire sıfır nokta üç dedim. üç dedim. Enter'a bastım. Benim e, footprint kütüphanemde axial sıfır üç e, tıkladığımda birazdan çizeceğim. Komponente erişmiş olacağım. Şöyle merkeze geldim. İki tane ped bıraktım. Sağ sol. üçe çift tıkladım. Bunu bir yapıyorum. Hatırlarsanız buradaki rakam neyse bir ise bir burada, iki burada, iki footprint'te de ikiye karşılık geldi. Enter'a bastım. Multilayer seçili. E, altı nokta yetmiş iki miydi? Bir dakika, yedi nokta altmış iki idi. yedi nokta altmış ikiye tıkladım. bire çift tıkladım. Şunu da şeyini sıfıra sıfır yaptım. Şimdi bire bir daha çekelim. Şurada ikiye iki, ikiye iki olan şeyleri ben hiç değiştirmiyorum. Çünkü elle üretimlerde en ideal pad, ben hani bunca yıldır uğraşıyorum, elle yapıyorum hobi amaçlı. En ideal şeyi ikiye iki sıfır sekiz olarak e, yapıyorum. İstersen daha sonra e, footprint çizim, e, P C B çizerken de değiştirebilirsiniz bunları. Zaten onları da göstereceğim ileriki derslerde. Devre çizerken bunları görmüş olacağız. E, şuradaki template'lere falan hiç girmiyorum. Şimdilik vakit kaybetmiyorum. Siz bu, bu ayarlarda yapalım şimdilik. Koordinatları sıfıra sıfır oldu. Designator bir oldu. yedi altmış ikiye sıfır oldu. Her şey gayet güzel. Şimdi geldik dış hatlarının çizilmesine. Top overlay'e tıkladım. Bakalım bunun dış hatları kaça kaçmış. Yani şöyle bir dikdörtgen çizeceğiz. Bunu da nasıl anlıyoruz? Şu D genişliği bir nokta sekiz, L uzunluğu da L uzunluğu da üç buçuk. bir nokta sekize üç buçuk. Geldim buraya. Bir tane kare aldım.
Çift tıkladım. bir nokta sekize üç buçuğa geldim. Enter'a bastım. Şimdi şunun ortasına bir yere gelecek bu. Bu nasıl ortalıyorduk? Şuradan bir line alıyorum. Şuradan şuraya. Sağ tuş. Şuradan şuraya bir line. Sonra bunun merkezine geliyordum. Bir line daha alıyordum. Şuraya bırakıyordum belli olsun diye. Bunu tuttum, seçtim. Klavyeden M, S yaptım. Orta noktaya geldim. Bunun ortasına tıkladım. Sol tuşla çıkıştım. Bu çizgiyi sildim. Sildim. Del tuşuyla sildim. Klavyenin del tuşuyla silebiliyorum. Sonra şuraya geldim. Bunun merkezinden bunun merkezine bir line çizdim. Sol tuş, sağ tuş. Bunun merkezinden bu merkeze geldim. Sol tuş, sağ tuş. E, hatırlatmama gerek var mıydı bilmiyorum ama eğer çizginiz şu şekildeyse gene Shift Space, Shift Space, Shift Space, Shift Space, Shift Space'de free hatta getiriyorsun. Sağ tuş, sağ tuş. Çıktım. Şimdi bizim axial sıfır üçümüz bitti. Ee, şeyi footprint'e hemen bir tane üç boyutlu şey e, body ekleyeceğiz. E, bunun için de GrabCAD'e geliyoruz. Şuraya. Şuraya nasıl arattırdım? All Resistor diye arattırdığımda karşıma burası geliyor. Zig Elso diye bir adam geliyor. Buraya geliyorum. Login oluyorum. Kullanıcı adı ve şifreyle login oluyorum. Sonra download file çıkıyor. Bunu ben e, indirdiğimde ben bunu şeyin içine koydum. Masa üstünde Altium ders ve üç D modeller diye bir tane kütüphane oluşturdum. Şey, e, klasör oluşturdum. Ve bunları da direnç. E, bir önceki derslerimizde başka bir yerdeydi bu kütüphane. Ben şimdi buraya aldım. Başka bir kütüphane oluşturdum. E, buralara indirdim. bir bölü dört wattını indirdim. Sonra bu adamınkini bulunca bu adam e, bütün e, şeyleri ayrı ayrı e, direnç e, üç boyutlu görüntülerini ayrı ayrı klasörlemiş. Şimdi bizim e, axial üç dediğimiz e, bizim şöyle bir şey, küçük bir şey. Onu şuradan hemen geliyorum şeye. E, Tools, düzeltiyorum, Place, üç D Body. Şuraya geliyorum. sıfır yüz yirmi beş watt'a. O adamın e, klas, e, dosyalarını buraya indirip açtığımda klasörün içine girdiğimde sıfır yüz yirmi beş watt'ın içine geliyorum. Step'e geliyorum. yüzde beşliklere geliyorum ve üç yüz mili buradan buluyorum. üç yüz mil. üç yüz mili çift tıklıyorum. Şuraya kabaca bırakıyorum. Sol tuş, sağ tuş, sol tuş. Klavyeden üç numaraya basıyorum. Numlock'un oradaki değil, yazıların oradaki üç rakamına bas, rakamına basıyorum.
Sonra Shift tuşuna basıyorum. Sağ tuşla şöyle biraz döndürüyorum. Şöyle kabaca deliklere gelecek şekilde ayarlıyorum. üç boyutlu görüntüye çift tıklıyorum. Standoff Height'e geliyorum. Ha, Height'e geliyorum yani neyse. Bir kere tıkladığımda bir milim olduğunu olduğunda görüntünün fena olmadığını görüyorum. Delikleri de az çok merkeze şöyle kabaca denk getiriyorum. sıfır, iki, F S ya da buradan kaydedeyim. Şimdi aksiyel üç bitti. Bakalım bir tane daha yapalım. Ee, ne var başka? Mesela biz genelde aksiyel dört kullanıyoruz. Yani daha doğrusu ben o, o yani bizim çeyrek wattlık olan dirençte aksiyel dört, piyasa tipi olan aksiyel dört kullanılıyor. Ee, bunun için hemen bunu da bir çizelim. Gelelim Altium'a. Kütüphanemiz zengin olsun. Gene Tools, New Blank Footprint, Pad geldim. Bir buraya, bir buraya bıraktım. Hemen bunu bir yapıyorum. bir, sıfıra koydum. ikiye iki, X size, Y size, hole, hole pad'de sıfır sekiz. Onun dışında başka bir ayara gerek yok. Ee, bunu da geldim. Bu pad'i kaçtı uzunluğu? on nokta iki. Yani e, pad'den pad'e olan uzaklığı. iki numara oldu designator. Şuraya on nokta iki dedim. X'te, Y'de de sıfır dedim. Diğer ayarlar aynı. Hemen geldim boyutlarına bakıyorum şu anda. Kaça kaçmış bu? Aksiyel dört. altıya iki nokta üç. D'si şurası iki nokta üç. L'si altı nokta altı. Hemen geldim bir kare alıyorum line'dan. Tabii bu olmadı. Şuradan top overlay seçeceğiz. Ee, yüksekliği iki nokta üç. Şey altı. Enter. Şöyle geldim. Gene aynı hareketi yapıyorum. Line'a geldim. Şuradan şuraya tıkladım. Böyle yapmayayım. Şunu şuraya alayım. Şunu Shift Space gene hatırlatayım. Free line'a gelene kadar sağ tuş bir kere çıktım. Sol tuş, sol tuş, sağ tuş. Şunu bir kere seçtim sol tuşla. Şöyle geldim. C T R L'ye basılı tutup topu ileri sürdüm. Şuraya bir line bıraktım. Çıktım. Şunu seçtim. Klavyeden M S yaptım. Merkezini yakaladım. Tam şuraya bıraktım. Seçimden çıktım sol tuşla. Bunu sildim, bunu sildim, bunu sildim. Çizgici seçtim gene. Şuradan şu merkeze geldim. Sağ tuş, sol tuş, sol tuş, sağ tuş, sağ tuş. Hemen bunun adını değiştirelim. Komponent yerine axial alt tire sıfır nokta dört dedim. Axial kütüphanemizin dört, e, sıfır dört olanı da eklemiş olduk. Şu anda e, boyutlar tamam. Hemen place üç D body.
E, aksiyel dörtte dört yüz mili olacak. dört yüz mili seçtim. Şuraya şöyle kabaca bıraktım. Sağ tuş, sol tuş. Klavyeden üç rakamına bastım. üç sayısına bastım. Şöyle. Tabii bunun wattını değiştireyim. Bu şey yapayım. Şunu sileyim ben. ikiye bastım. Place. üç D body. Bir yukarı geldim. Bir yukarı geldim. Bir yukarı geldim. E, bu çeyrek watt. Bu bir bölü sekiz watt'tı. Bu bir bölü dört watt. bir bölü dört, dört watt'ı seçeceğim. yüzde beş, üç yüz mil. üç yüz, üç yüz mil burada yok. yüzde beşliklerde. üç yüz mil yapmamış. üç yüz elli mile bakalım. Şuraya koyayım, sağ sol. Şey, üç yüz değildi pardon. dört yüz mile bakacaktık. Pardon, şunu sileyim. Place üç D body. Çünkü biz aksiyel dört yapıyoruz. yüzde beşliği seçeyim yine. Evet. dört yüz mil. Şöyle bıraktım. Sağ sol. Klavyeden üçe bastım. Şöyle shift'e basılı tuttum. Klavyenin şey, mouse'un sağ tuşuyla şöyle bir gözüme hoş gelecek şekilde ayarlıyorum. Delikleri görebileceğim şekilde. Şöyle denk getirdim. Dirence çift tıkladım. Şuna bir kere tıkladım. bir milim olduğunu gördüm. Sonra şöyle bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Yukarıdan bakıyorum. Kabaca ayarlıyorum. sıfır, iki, F S. Şimdi aksiyeller bitti. İki tane aksiyel footprint yaptık. Ee, şuraya geldik. Şuraya geldik. Dirence tıkladığımda buraya ben bir tane footprint ekleyeceğim. Tabii şeyi kaydettim. Bu dosyaları kaydettim. Ee, browser diyorum. Benim burada aksiyel üç mü dört mü istediğiniz şeyi verebilirsiniz. Aksiyel dördü seçiyorum. OK, OK. Ee, tabii ki bunun aksiyel üç ya da dört olacağını biz e, şematik çizerken, örneğin mesela proje diyelim. Bir tane şematik ekleyelim. Benim kütüphanem şurada. Component. Şematik library'den. Ben mesela rezistörü seçtiğim zaman şunu buraya bıraktığım zaman e, istersen ben e, buradaki comment'i kapatabiliyorum. Footprint show dediğim zaman şurada gösterecek bana. Şöyle diyeyim, A D D footprint diyeyim. dört, OK. Yani şematik çiziminde de e, footprint'i seçebiliyoruz. Dikkat ederseniz. O yüzden çok önemli değil. Yani orada neyi seçtiğimiz. Bunu ben kaydetmiyorum. Çünkü e, kütüphane içinde şematik koymak, koymaya gerek yok. O yüzden bir daha rezistör deyip Bir kere tıkladığımda onu göstermiş oldu. İsterseniz footprint'ten e, Axial dört ya da Axial üçü seçebilirsiniz. Axial dört olarak kalsın diyorum ben. Sola tıkladım, kaydettim. Ondan sonra projeyi de kaydediyorum şöyle. Şimdi ben <clears throat> aynı footprintlerin içine bir tane şey eklemek istiyorum. S M D e, mesela piyasada bin iki yüz altı kılıf çok kullanılıyor. Direnç. S M D direnç. Şimdi otuz iki on altıya karşılık geliyor. bin iki yüz altı kılıf. E, piyasada S M D dirençler var. Yani bin iki yüz altı kılıf olarak arayabiliyorsunuz. Mesela burada var mı Özdilsan'ın sitesinde? Metal film. Ee, kılıf olarak burada filtreleme yok. Şöyle yapalım. S M D direnç diye aratalım. Bakalım ne çıkacak. Hı. S M D S M T dirençlere tıkladığımda mesela örneğin neymiş? bin iki yüz altı kılıf. bin iki yüz altı kılıf, altı yüz üç kılıf, sekiz yüz beş kılıf. Genelde piyasada bunlar kullanılıyor ki bin iki yüz altıyı elle lehimlemek daha kolay oluyor. O yüzden şu bin iki yüz altıya bir bakalım bakalım. Şöyle data sheet'ine baktığımda da zaten burada bir takım değerler var. Burası daha okunaklı. Hemen bin iki yüz altı kılıfın ölçülerine bakıyorum şuradan. Ee, inç olarak bu, milimetre olarak da otuz iki on altıya karşılık geliyor. Şu data sheet'ten de bir netleştireyim ben bunu. Milimetre olarak e, iki yüz bin iki yüz altı. Hemen bakıyorum. L dediğimiz şey burası e, üç nokta bir. W dedi üç nokta bire bir elli beş. üç nokta bire bir elli beş. üç nokta ikiye bir altmış. Tamam. Bu ölçüleri şey yapabiliriz. E, kullanabiliriz. Hemen bunun için geliyorum Altium'a. Yine Tools, New Foot Blank, New Blank Footprint. Pad'e geliyorum. Bir tane pad alıp sol, sol, sağ, sol. Pad'e çift tıkladım. Multilayer değil, top layer. Designator'ımız bir. Koordinatlarımız sıfıra sıfır. Enter. Rounded değil, rectangular. Bitti. ikiye iki değil. Şimdi bakacağız onun şeylerine, pedlerinin kaça kaç olduğuna. Bunun pedlerinin kaça kaç olduğunu anlamak için şu bastığı yüzey B ve genişlik W. Küçük B sıfır elli beş muhtemelen gene ayak şeyde uzunluğu da aynı. E, sıfır dörde karşılık geliyor şu bastığı yer. O zaman sıfır dörde T dediğimiz şeyde şey W dediğimiz uzunlukta bir altı. Yani sıfır dörde bir altı. sıfır dörde bir altı. Evet. bir altı bizim şeyimiz. E, şuradan şuraya olan e, genişliğimiz, uzunluğumuz da sıfır kırk. Buraya buradan, buradan var mı bakalım. L iki diye bir şey var. L iki sıfır kırk beş. Tamam. Benzer ölçüler. Tamam. sıfır kırk sıfır tamam. sıfır kırk beş yapalım. sıfır kırk beşe bir altı. Hemen geliyorum. X'te yani nokta beş yapayım. Bunu da bir nokta altı yapayım. Biraz daha lehimleyecek yerim kalsın. Buraya tıkladım. Şunu sileyim. Bunu kopyalayayım. C T R L C, C, C T R L C merkez, C T R L V. Çift tıkladım. Şimdi genişliği ne kadar olacak? Onun da genişliğini hemen şuradan bakıyorum. L'den bakıyorum. Ama L dıştan dışa ölçüsü. Bunun merkezden bakalım L nereye geçiyor? üç nokta iki. Önce bir üç nokta iki yapalım şunu. üç nokta iki. Evet. üç nokta iki ama yani burada bu standart ölçüler, bunu biz biraz daha genişletelim. sıfır nokta beş değil de sıfır nokta yedi yapalım ki daha rahat lehimleyebiliriz. Hele üretim yaparken. Bana önemli olan şu merkezinden bu merkezine olan uzaklığı. Mesela bunun merkezinden bunun merkezine olan uzaklığı üç, üç on yedi. Ee, onda nasıl Shift C yapıp çıkıyorum. C T R L M'ye basıp bunun merkezine bunun merkezine tıklarsam ölçüyü veriyor üç on yedi diye. Ee, Shift C ile de çıkıyorum. Bunun üç on yedi, şunu da iki yapayım hemen unutmadan. iki, üç nokta iki. Enter. Şimdi bunun merkezinden merkezine üç nokta iki olacak. Şimdi bunun ben dış hatlarını çizmek istiyorum. Gene burası üç nokta ikiye W'da benim şeyim bir altı. üç nokta ikiye bir altı yapıyorum. Bir tane kare seçiyorum. Bakın şimdi pardon, şuradan hemen top overlay'i seçiyorum. Geliyorum şuraya. üç nokta ikiye bir nokta altı. Şöyle şuraya koyduğum zaman ne demek istediğimi çok daha net anlatıyor, anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani bu pedin dış ölçüleriyle dış ölçüleri aslında yani şu çizimde dış ölçülerini baz aldım ama e, koordinatlarını girdiğimde aslında merkezinin koordinatlarına girmiş oldum ben Altium'da. Yani üç nokta iki yaparken bunun merkezini baz alıyor. Yani bu ped şöyle olmuyor üç nokta ikide.
Merkezine karşılık gelmiş oluyor. Şimdi gayet iyi oldu. Yani kabaca da tam merkezine geldi diye düşünüyorum. Şöyle göz kararı da yapabiliriz. Ee, hemen buna bir tane şey ekleyelim. üç boyut ekleyelim. üç D body. Gene o şeyin burada onun üç boyutlu şey yok. Ee, çizimi yok. Onun için hemen internete girelim. GrabCAD'e girelim. Şuradan library'e bir daha tıklayayım. Şuradan All S M D Resistor diye bir bakayım bulabilecek mi? Heh, güzel bir tane şey indirmiş, şey yapmış gene. Bütün paketler var. İçeriğine bakıyorum. Ee, bin iki yüz altı var. Bunu şey cinsinden vermiş. Ee, bizim bu şey ölçülerine karşılık gelen, yani bin iki yüz altıya ne karşılık geliyor? otuz iki on altı. Amerikan yani inç inçe göre vermiş. Onu da otuz iki on altı diye var mıydı? Muhtemelen var ya. otuz üç on altı, otuz iki kırk altı, otuz iki on altı var. Burada var. Tamam, bu dosyayı indirebiliriz. Bunun da linkini koyarım videonun altına. Bunu indiriyorum. Chip resistör. Bunları buradan kestim. Masa üstünde Altium ders, şematik kütüphane, üç D modeller, direnç. Şuraya yapıştırıyorum. Sağ tıklayıp klasörü ayıklıyorum. Zipli dosya işime yaramayacak, siliyorum. Hemen geldim Altium'a. Şunun içinde burada var. Şimdi Altium'a geliyorum. Evet. Şunu bir daha yapayım, göstereyim. Place üç D body. İndirdiğim klasöre geliyorum. Chip rezistörlerin içinden e, otuz iki on altı idi. Şu muhtemelen. Şuraya tıkladım. Sol sağ çift tıkladım. Şey pardon. Klavyeden üçe bastım. Çift tıkladım. Şu heh, buna e, X, e, koordin, e, X yönünde bir rotation yaptım. Sola bastım. Şöyle kabaca getirdim. Shift'e basılı tuttum. Sağ tuşla şöyle yönüne bakıyorum. Şöyle koyayım. Klavyeden sıfıra basıyorum. ikiye basıyorum. üç. Her şey gayet düzgün. Bunu da kaydediyorum. Ee, tabii buna da şey diyeceğiz. Ee, bin iki yüz altı S M D. Yani böyle bir şey isim verebilirsiniz. İstediğiniz isim verebilirsiniz. Nasıl e, anlamak kolayınıza gelirse diye. Şematik library'e de gelip isterseniz direkt e, buradan register'e tıklayıp footprint deyip Adını kaydetmediğimiz için değişmedi. Dosyayı kaydediyoruz hemen. Tekrar buraya geliyoruz. Şematik Library'den bir, pardon. Şematik Library'den resistör e, footprint dediğim zaman, browser tıkladığım zaman istersen bin iki yüz altı kılıfı da e, sembolüme tanıtmış oluyorum. Arkadaşlar gene bir yarım saati buldum. E, kusura bakmayın uzuyor ama e, detaylı anlatmaya çalışıyorum. E, elimden gelince yardımcı olmaya çalışıyorum. E, bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. E, umarım eksik bir şey anlatmamışımdır. Bir sorunuz olursa altına yorum yazarsınız. E, dönmeye çalışırım. Ya şimdi dediğim gibi kanal yeni, videolar yeni. E, muhakkak hatalarım oluyordur. Anlatış tarzımda olsun. E, kusura bakmayın. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.